Kanalından hepinize merhabalar. Bu videoyu memurlarhaber.com web sitesinin ana sayfasından sizlere okuyacağım. Direkt web sitemize girerseniz bütün iş ilanlarını kaçırmazsınız arkadaşlar. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı Karayollarına 5500 TL personel alımı var. Videonun altındaki kamu personel alımları. Darphane ve Damga Matbaası Genel Müdürlüğü'nde 52 temizlik görevlisi ve güvenlik görevlisi ve basımlar için kimlik kartları, basımlar için işçi alınıyor. Videonun altındaki kamu personel alımları linkinden ulaşabilirsiniz. Üniversite Hastanesi'nin engelli ve eski hükümlü 27 işçi alımı var. Evet, videonun konusuna gelelim. Daha fazla iş ilanı videonun altına link ekledik. Bilginiz olsun. Videonun altındaki linklerden bütün iş ilanlarına ulaşabilirsiniz. Bütün bu iş ilanlarını ücretsiz olarak cep telefonlarınıza bildirim atıyoruz. Cep uygulamamızda indirin, kurun diyorum. Onun linki de videonun altında var. Bu iş ilanını sizlere Fast Express sponsorluğuyla sunuyoruz. Yurt dışına, dünyanın her yerinden, Türkiye'nin her yerinden kargonuzu kapınızdan alıyoruz. Dünyanın her yerine Fizan'a bile gönderiyoruz. Fast Express kargo taşımacılık sizlere yeter arkadaşlar ve en uygun fiyatlarla. Devam ediyorum. Kamu kurumuna en az 5000 TL maaşla daimi işçi alımı var. Hangi belediye? Antalya Büyükşehir Belediyesi. 631 işçi alıyor arkadaşlar. Videonun başında da belirttim. Çok fazla iş ilanı var. Videonun altına link ekledik. İş ilanlarını tıklayın. Güncel iş ilanları önünüze gelsin. Antalya Büyükşehir Belediyesi'nin ilk iş ilanı 30 kişilik şoför alımı var. Başvurular arkadaşlar bakın. Yüksekalan Mahallesi, Adnan Menderes Bulvarı, Büyükşehir Hizmet Binası, No 20 Muratpaşa Antalya adresini yapacaksınız. Son başvuru tarihi 25 Ocak 2022. Antalya ve ilçelerine alım var. En az ilkokul mezunu ve SRC belgesine ve psikoteknik belgesine sahip olanlar başvuru yapabilir. 120 kişilik temizlik görevlisi alımı var. Daimi kadroda yine Antalya Büyükşehir Belediyesi ve ilçelerinde alımlar devam ediyor. Antalya Büyükşehir Belediyesi'ne ait bu kadrolar. Antalya il sınırları içinde ikamet ediyor olmak ve en az ilkokul mezunu olanlar başvuru yapabilir. Başvurular şahsen az önce videonun başında belirttiğim adrese yapacaksınız. Başka herhangi bir internet üzerinden başvurular kabul edilmiyor. 192'de Filit haşere ilaçlama işçisi alımı var. Yine Antalya Büyükşehir Belediyesi'nin alım ve ilçelerinde çalışacaksınız. Bütün ilçelere alım var Büyükşehir Belediyesi olduğu için. En az ilkokul mezunu olanlar başvuru yapabilir. Şahsen müracaattır bunlar. Tekrar tekrar söylüyorum. Yine beden işçisi 116 işçi alımı var. Antalya Büyükşehir Belediyesi alımı bu. Yine ilçelerine alım var. Antalya il sınırları içinde ikamet ediyor olanlar ve en az ilkokul mezunu olanlar videonun başındaki adrese başvuru yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet, bu videoyu kısa tutuyoruz. Daha fazla iş ilanını videonun altına link ekledim. Tıklayıp ulaşabilirsiniz. Tarayıcınıza Memurlar Haber yazıp web sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Ya da Android uygulamamızı telefonunuza kurarsınız. Bir sürü iş ilanı bildirim atıyoruz. Daha da ne yapalım arkadaşlar? Android uygulamamızdan link olarak Cep telefonlarınıza ücretsiz iş ilanlarını bildirim atıyoruz. Videolaştırıyoruz. Web sitemizi gösteriyoruz. Yapacak başka da bir şey kalmadı. Top sizde arkadaşlar. Kalın sağlıcakla. Ekranda gördüğünüz iş ilanları web sitemizde, Android uygulamamızda sizleri bekliyor arkadaşlar. Ya da videonun